Gördüğümüz ya da görmediğimiz her şeyin bir açıklaması var. Evrende olan hiçbir şey birbirinden bağımsız, birbirinden ayrık değil aslında. Olan her şey kendinden bir öncekinin sonucu, bir sonrakinin de nedeni. Tüm bu nedenleri ve sonuçları merak ettiğimiz, kah soru sorduğumuz, kah o soruları cevapladığımız bu yolculukta siz de bizimle yürümeye var mısınız? Ben İrem Karabayır. Ankara Üniversitesi'nde biyoloji okurken aynı zamanda felsefeden de çift anadal yapıyorum. Biyolojiye daha yeni girmiş, heyecanlı ve acemi bir birinci sınıfken okuduğum bir makale beni siyanobakterilerle tanıştırdı. O zamana kadar yerini bulamamış olan, beni biyolojiye yönlendiren, bana yolumu çizmekte yol gösterici olan merak duygum sonunda kendine bir yer bulmuştu. Bu tanışmayla birlikte oksijeni ve siyanobakterileri merak etmeye başladım. O küçücük yeşil canlıların, canlılığın bu noktaya gelmesindeki bu olağanüstü etkileri beni büyüledi. Onlar olmasaydı belki de hiç var olamayacağım fikri bu merakımı körükleyen ana unsur oldu. İşte biz de bu kanalda esasen bu merakı dindirmeye ve dindikçe daha da körüklemeye bir araya geldik. Geçmişten bugüne yıldızlara baktığımızda onların ardını merak ettik. Mikroskopla o küçücük hücrelere eğildiğimiz zaman yaşamın sırrını onda aradık. Önümüzde uçsuz bucaksız bir yol var. Önümüzde keşfedilecek bir evren var. Gelin siz de bizimle birlikte olun. Beraber sorup beraber cevaplayalım ve beraber öğrenelim. Unutmayın, her büyük keşif küçük bir soruyla başlar. Meraklı kalın, hoşça kalın.